Evet. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى اِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. Sakın ha, size bir kişi selam verdiği zaman sen müminsin deme, sen Müslümansın deme. Yok. Müslüman. Bu savaşta olsa bile adam esir yakaladın. Yakaladın. Baktı böyle gerçekten adam samimi. Ölecek veyahut da artık pişman mı oldu? Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah, öldüremezsin, bitti. Tıpkı esir yakaladı Hazreti Ömer, ashab-ı kiram. Şehadet getirmesine rağmen boynunu vurdu. Allahu Ekber. Dediler ki ashab bu şehadet getirdi. Dedi ki min havfihi. Korkudan dolayı. Hemen mesele Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme götürdüler. Dedi ki ya Ömer, اَقَتَلْتَهُ بَعْدَ اَنْ قَالَ لَا ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Dedi ki ya Resulallah kâleha min havfi. Kâle eşekakte kalbehu. Bakınız. Şehadet getirdikten sonra sen bunu nasıl öldürsün ey Ömer? Ey Allah'ın Resulü, korkudan dolayı sen kalbini yarıp baktın mı ya Ömer dedi. Üç kere tekrarladı. Eşekakte kalbe, eşekakte kalbe, eşekakte kalbe. Ömer dedi ki keşke anam beni doğurmasaydı. Pişman duydu. Yani keşke yani hiç yani bu olayı yaşamasaydım diye çok pişman oldu Hazreti Ömer. Ya adam şehadet getirdi. Sen kalbini bilemezsin. Değil mi? Münafıklar. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam biliyor bunlar münafık olduğunu. Buna rağmen bir şey demiyordu onlar. Ve etrafında. Değil mi? Belki ileride iman ederler diye. Yoksa fitne olmaması için. Değil mi? İşte yoksa siz tebtegûne aradal hayâtid dünya, bunları öldürerek yani onlardan elde edeceğiniz ganimetleri mi düşünüyorsunuz? Öyle. Yani ganimet var, altın var, şu var, bu var. Esir yakaladınız. Böyle mi düşünüyorsunuz? Tebtegûne aradal hayâtid dünya, Uhud'da olduğu gibi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dedi onlara? 70 okçuya. Yensek de yenilsek de hatta böyle cesetlerimiz yerde böyle serildiğini görseniz bile ve yırtıcı hayvanlar gagalarıyla etlerimizi paramparça ettiğini görseniz bile oradan ayrılmayın demesine rağmen onlar ne oldu? Ayrıldılar. Ve mağlup oldular. Baktılar böyle o müminler galip geldi, ganimetler. E biz de hakkımızı alalım. Ya durun. Resul size ne dedi? Yoksa hakkınızı vermeyecek mi? Öyle mi düşünüyorsunuz?
Bıraktılar. Birkaç kişi kaldı. Bunu fırsat bilen Halid İbn Velid arkadan böyle dolandı ve Müslümanların belini kırdı. Hezimete uğradılar. Bir masiyet yüzünden. Ya daha sonra işte Allah Resulü onlara öyle baktı. Bir şey demedi onlara. Allahu Ekber. Sonra Rabbena zalemna enfusena ve in lem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi nefsimize zulmettik Allah'ım. Eğer bizi affetmeyeceksen biz gerçekten hüsranlardan oluruz. Allah'ım ne olur tövbe ettik ya Rabbi, pişmanız Allah'ım diye bu şekilde tövbe ettiler. Ondan sonra ya Muhammed, ben onları affettim, sen de onları affet diye ayet.